Bugün overlok makinesinde bir dikiş tekniğini göstereceğim. Bunu genelde tülbentlerin, fularların, eşarpların kenarına uyguluyorum ben. Normalde overlok makinesiyle diktiğimizde böyle bir görüntü elde etmek isteriz. İğne ipleri ve üst lüper iplerinin böyle güzel bir şekilde sıralanmasını isteriz. Ama göstereceğim şey bu mantığın tam tersi olacak. İğne ipi bu yüzde kalacak. Diğer ipler de arkaya kıvrılacak şekilde yuvarlatılmış dikiş ya da yuvarlak dikiş denilen bir kenar bitirme tekniğini göstereceğim. Şimdi makine ayarlarına geçelim. Bıçağım aktif konumda. Sadece sağ iğne kullanacağım. Bunun mantığı da olabildiğince dar bir dikiş yapmak. Dikiş genişliği ayarlama kolunu en dar pozisyona getiriyorum. Şöyle açayım ve kapatayım anlaşılsın. Dikiş adımı değerini 2 ile F arasında orta bir değere getiriyorum. Diferansiyel ise 1'de. Gelelim tansiyon ayarlarına. Ben 3 tane farklı ip kullandım. İsterseniz tamamen hepsini kontrast renkler kullanabilirsiniz. Böyle ince kumaşlarda da esnek kumaşlar için olan iğneyi kullanıyorum ben. İğnenin linki hikayelerimde bakabilirsiniz. Öncelikle makineyi çalıştırıyorum ve örgü alıyorum makineden. Overlok makinesinde randımanlı çalışabilmek için bu örgüyü mutlaka alın. Hatta böyle bir 5-10 santim olsun elinizin altında. Kumaşın yüzü yukarıda olacak şekilde makine ayağının altına yerleştiriyorum. Ve bunu ipi şöyle hafifçe tutarak pedala basıyorum. Örme sıklığını çok arttırdığımız için biraz yavaş örecek ama sonuç çok güzel olduğu için buna değecektir biraz beklemeye. Olan örgüyü göstereceğim. Normalde burada yukarı doğru meyil olması gerekirken arkaya doğru oldu. Yani şöyle açarsam göreceksinizdir. Bir nevi kıvırma ayağının yaptığı işlevi yapıyor. Kendi içinde dikişle kıvırıyor kumaşın kenarına. Normal bir ayarla da dikeyim hatta ben. Tam farkı görün. Böyle ikisini yan yana koyarsam sanırım daha anlaşılır olacak. Normalde kumaşa dikkat ederek tansiyon ayarı ve dikiş adımı ayarı yaptığımızda böyle bir örgü elde ederiz. Bu böyle arkada ve önde eşit dağılmış şekilde olur. Yuvarlatılmış kenar dikişinde böyle hemen hemen yarısından sonra arkaya almış gibi oluyor. Ve çok güzel bir dikiş elde edebilirsiniz ve kolay aynı zamanda.